Kavaklar düşen yapraklarıyla ağlıyorlar. Güller çiçekleriyle bağırlarını kanatıyorlar. Sensin ışık diye önümüzdeki, sensin ateş diye kanımızdaki, ey yanımızdaki beş mermere, bir avuç toprağa sığan hudutsuz mavi umman Yeni kıyılar bulur, yeni yarlar kazardın sen her kıpırıp taşmanda her konuşmanda milletinin alın yaktığını yeniden yazardın. Akışları vardı yurt tarlasında fikrin ve hissin hasadı. Cümlelerin ya örtten kalkardı, ya çıkardı kından. Başak saçların sarkardı harman alnından. Halk biçilmiş ekim gibi düşerdi sözlerine. Milyonlar katılırdı sözlerine, hikmetisi gören gibi. Köhne kanaatler, köhne küreler gibi gözünde çarpışıp düşerdi. Tam sustuğun an kıyamet oldu. Tam konuştuğun an da mahşerdi. Rab gökte dinleyin derdi meleklerine. Yıldızlar girerdi yeni mahvetlerine. Zehirler kavuşurdu yeni denizlerine. Halk isimli çekim gibi düşer bizlerine Şimdi tamamlayabilmek için tevafını, nöbetçi olmak için anıt kabrine, sarmış yalın kılıçlar gibi esnafını tutuyor nöbet. Bu millet, bu vaktiyle ayaklarını ummanlar yalayan, bu üç kıtayı atının nalı ile damgalayan, bu her yere evi gibi giren, bu Atila'yı, Timur'u, Uğuz'u, bu Yıldırım'ı, Fatih'i, Yavuz'u yetiştiren ulu millet, ...Bakar vahayetiyette dimdik, uyanık tepik, anıt kabrinde tutuyor nöbet. Dünya dönüp dolaşıp, boğazlaşıp dalaşıp, er geç ve ancak milli misaklarda karar kılacak. Ey en büyük usta, düşünen oldu mu bu hususta, senden evvel ve senden yeri! İlk müjdeyi, ilk haberi senden almıştı Cihan, o zamandan anlayamadığına yansın. ...Sen, dünyanın dönüp dolaşıp geleceği, uğrunda milyonların seve seve vereceği... ...En isterse hayat zehr olsun, isterse refah kahrolsun, isterse kurşun düşsün yanımıza belimize... isterse geçinmek için, bir dilim kura ekmek geçmesin elimize... ...Yer sarsılsa yerinden, dünya düşse peşimize, senden geçeriz, nefeli de